Merhaba, ben Güneş Küçükaydın. 14 Eylül 1980 Denizli doğumluyum. Yaklaşık 5 senedir Polat Group Holding bünyesinde finans departmanında çalışmaktayım. 20 senelik finans meslek hayatım var. Bundan önce İzmir'de ve Denizli'de yine finans alanında özel şirketlerde, firmalarda çalıştım. Pamukkale Üniversitesi İktisadi İdari Bilimler Fakültesi İşletme Bölümü mezunuyum. Aynı zamanda 9 Eylül Üniversitesi Finans Bölümünde yüksek lisans yaptım. Her sabah genel müdürümüzle toplantı yapıyoruz. Gün içerisinde yapılacak ödemelerle ilgili kendisine bilgi aktarımında bulunuyoruz. Finans toplantısı sonrası uygulama aşamasına geçiyoruz. Burada da iyi bir ekip ve yardımlaşma söz konusu. Çünkü zamanla yarışıyoruz. Tüm ödemeler gerçekleştikten sonra gün sonunda bir raporumuz var. Bu raporda da gün içinde yaptığımız tüm hareketleri ve tüm tahsilatları bir arada sunduğumuz bir rapor. Bunu genel müdürümüze, finans direktörümüze sunuyoruz. Bir günümüz bu şekilde geçiyor. Öncelikle finansı sevmelisiniz. Finans kesinlikle sevmediğiniz anlamda yapacağınız bir iş değil. İkinci en önem vereceğiniz şey stres yönetimi. Diğeri de zaman yönetimi. Bu iki kavram gün içerisinde her zaman karşınıza çıkacak. Bunlarla baş edebilmeniz gerekiyor. Bu işleri kolaylaştıracak şey de ekip uyumu. Mutlaka iyi bir ekibin parçası olmalısınız veya iyi bir ekip oluşturmalısınız. Aynı zamanda gündemi ve finansal piyasaları da yakından takip etmelisiniz. Türkiye'de ve dünyada değişen konjektürel şeyleri tamamına bilgi sahibi olmamız gerekiyor ki bu değişikliklerin tamamı ekonomi üzerinde bir etki yaratıyor ve haliyle bu da bizim yaptığımız işin bir parçası haline geliyor. Bu yüzden mutlaka gündemde kalmalıyız. İktisat, işletme, maliye gibi İktisadi İdari Bilimler Fakültesi bölümlerinden mezun olanlar bu işi yapabilirler.